Merhaba, ben Yardım Elim Olur Musun Topluluğu Başkanı Gaye Akkurnaz. Bugün sizin karşınıza otizm ile ilgili bir farkındalık videosu ile geldik. Otizm hastalık değil, farklılıktır. Otizmli hiçbir birey toplumda dışlanmamalı, daha çok topluma kazandırılması için uğraşılmalıdır. Eğer bir çocuk bizim öğrettiğimiz yoldan öğrenmiyorsa, belki de biz onun öğrendiği yoldan öğretmeliyiz. Kendini sev. Eğer istersen başaramayacağın hiçbir şey yoktur.
Otizm genellikle gelişimsel gerilik olarak tanımlanır. Bu durum genelde ilk çocukluk döneminde fark edilir. Otizmli bireyler diğer insanlarla etkileşime geçmek ya da onları anlamak açısından özel gereksinime sahip bireylerdir. Bu da içinde yaşanılan sosyal dünyada zorluklar yaratmaktadır. Atabileceğimiz en verimli ve pozitif adım, sosyal dünyayı otizmli bir çocuk veya gencin gördüğü şekilde onların açısından görmeye çalışmaktır. Bunu yapabildiğimizde karşılaştıkları zorluklarda onlara destek vermek için yararlı stratejiler geliştirmek daha kolay olacaktır. Otizm hayat boyu süren bir durumdur. Otizm teşhisi bir birey her zaman otizmli kalacak demektir. Ama bu hep aynı kalacak demek değildir. Bütün çocuklar gelişir, değişir, öğrenir. Otizmli çocuklar da gelişir. 15'inde veya 40'larında 3 yaşında oldukları gibi olmazlar. Otizmin çevresel nedenlerden çok biyolojik olduğuna dair güçlü kanıtlar bulunmaktadır. Ayrıca bunun genetik olduğuna dair önemli göstergeler de vardır. Ama hala otizmin nasıl oluştuğu, neden oluştuğu kesin olarak bilinmemektedir. Çoğu araştırmaya göre otizm kızlardan daha çok erkek çocuklarda görülmektedir. Erkeklerde bu durum kızlara göre 3 kat daha fazladır. Bazı otizmli çocuklarda konuşma hiç gelişmeyebilir ya da birkaç kelime veya cümle ile sınırlı kalabilir. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuk için konuşma genelde beklenenden birkaç yıl sonra gelişmektedir. Tüm otizmli bireyler belli bir seviyede sosyal iletişim zorluklarına sahiptir. Bazıları konuşabilirler fakat yine de etkili bir iletişim için zorlanırlar. Diğer insanların iletişimini kavramada bazı zorluklar yaşarlar. Buna yüz ifadeleri, jestler, mimikler, dil ve özellikle mecazi dil dahildir. Bu konuda gerçekten büyük derecede zorluklar yaşamaktadırlar.
Otizmli çocuklar veya genç bireyler çevrelerindeki değişime karşı uyum sağlamaya çalışırken genellikle daha fazla zorluk yaşarlar. Bizim amacımız onların zorluklarını her anlamda kolaylaştırmak olmalıdır. Onların sevgiye, ilgiye ve anlaşılmaya ihtiyaçları var. Bu hiçbir zaman unutulmamalıdır. Dünyaya onların gözünden bakalım. Onları ötekileştirmeyelim ve onları çok sevelim. Unutmayın ki otizm eksiklik değil, farklılıktır.
Merhabalar, ben Yardım Elim Olur Musun Topluluğu Başkan Yardımcısı Burak Demir. Bugün sizlere otizmli olup da hayallerinden vazgeçmeyen, başarı elde etmiş 3 isimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki Ege Akdeniz. Ege Akdeniz YKS sınavında TYT'de Türkiye 256.sı, AYT'de ise 1948. oldu. Bu başarı sayesinde Ege bizlere otizmin eğitime engel olmadığını göstermiş oldu. Ege çalışılarak hiçbir engelin aşılamayacağını bizlere kanıtladı. Sıradaki hedefi ise bilgisayar mühendisi olmak ve eminiz ki bunu da başaracaktır. Otizm engel değil, farkındalıktır. Otizmli olup da başarı elde etmiş diğer bir isim ise Lara Samsunlu. 19 yaşındaki Lara'nın kayak, yüzme, tenis gibi sporlara ilgisi vardı. Ardından masa tenisine de gösterdiği ilgiyle antrenörlerin dikkatini çekti. İlk turnuvasında Türkiye şampiyonu oldu. 2010 yılında başladığı kariyerine 8 Türkiye şampiyonluğu sığdırdı. Avrupa Masa Tenisi Şampiyonası ve Dünya Masa Tenisi Şampiyonası'nda çeşitli dereceler elde etti. Kısa sürede elde ettiği başarılarla adından söz ettiren Lara Samsunlu hayaline ulaştı. Artık bir masa tenisi sporcusu. Lara, otizmin bir hastalık değil farkındalık olduğunu bizlere göstermiş oldu. Unutmayın, farklı beyinler fark yaratır ve Lara bunu başardı. Otizmli olup da başarı elde etmiş son ismimiz Hamza Dereli. Hamza, Tekirdağ Çerkezköy'ünde 2001 yılında doğdu. Aslen Sinoplu. İlköğretim, ortaöğretim ve lise eğitim hayatını eksiksiz ve başarılı bir şekilde tamamladı. Tamamlamakla da kalmadı. Kendini hiçbir zaman eksik görmedi. Aksine otizmin ve insanların otizm hakkında düşüncelerini değiştirmek, onları bilgilendirmek için daha çok çalıştı. Otizmi kabullenmek adına çok güzel bir kitap çıkardı. Kesinlikle okunması gereken bir kitap. Bizler de bu konuda Hamza'ya destek olmalı ve otizmin getirdiği insanlar üzerindeki ön yargıları kırmalıyız.
Herkese merhaba. Otizmli kardeşlerimizin gelişimine destek olmak için birkaç oyun önerisiyle birlikte oyunların nasıl oynanması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle oyun oynarken daima oyundan zevk aldığınızı çocuk anlasın, neşeli görünün, oyundan zevk alın ki o da oyuna katılabilsin, o da zevk alabilsin. Daha sonra oyunun bir oyun olduğunu anlasın, yani görev olarak görmesin. Bu onun için oyundan zevk alması ve Kendini kötü hissetmemesi için önemli. Daha sonra oynadığınız nesneleri, mesela topla oynuyorsanız veya arabayla, neyle olursa olsun her zaman isimlerini söyleyin. Mesela Ahmet bak bu top, Mehmet bu araba gibi ve nesneler eğer ses çıkarıyorsa seslerini de çıkarın oyun oynarken. Yani arabayı halıda sürerken her zaman sesini çıkartarak sürün. Daha sonra hayvanlarla oynuyorsanız mesela Mehmet kedi miyav diye ses çıkarır gibi ve onun taklit etmesi için, yani bir de ondan bekleyin miyav kelimesini çıkarmasını, bu gelişimi için çok önemli her ne olursa olsun. Örneğin evin farklı noktalarına gittiğinizde mutfağa, oturma odasına, orada bulunan nesnelerin isimlerini söyleyin ve onun da söylemesini sağlayın. Bununla birlikte çocuğun vücudundaki yerlerin, mesela göbeğinin, kulağının nerede olduğunu onlara söyleyin. Ahmet göbeğin burada, kulağın burada diye onun tanımasını sağlayın. Bu da onun için çok önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bakamıyorsam eğer gözlerine, bana kaç kez seslensen de, başka bir dünyada gibiyim. Ben büyüyünce ne olacağım anne? Takılıp kalıyorsam dönen şeylere, çırpınıyorsam kendi kendime, bilerek yapmıyorum ki hiçbirini. Ben büyüyünce ne olacağım anne? Merhaba, nasılsın? Top oynayalım mı? Diğer çocuklardan ne farkım var? Küçük bir tohumum ben, güneşim ol. El ele yürüyelim geleceğime. Otizm bir eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayız ve onların yanındayız.